Bak. Gitmiş.
Ne gitmiş?
Mo gitti.
Oradaki möye gitmiş mi? Hadi sağ bakayım sağ.
Gitti. Dedim. Tamam. Ya! Canım var ya. Kafa. Ya böyle oluyor ya.
Dur de, dur de.
Dur, açın.
Dur azıcık.
Dur, dur. Yani.
Ha sağ. Sağ bak, tutuver hemen sağ. Ne yapıyorsun?
Hı?
Ne yapıyorsun?
Hı?
Ne yapıyorsun?
Çayı.
Sağ sağ güzel, sağ güzel. Çıkıyor mu süt, çıkıyor mu?
Ya.
Çıkıyor mu kızım? Duruyor değil mi?
Hı?
Duruyor.
Ay! Ağrıyor.
Seviyor mu? Seviyor mu? Ciyor mu?
Ya.
Ha sağ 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 sağ.
Ay.
Oğlum yalama dur. Ay, nasıl çekiyorsun öyle onu kız? Sağıyor mu?
Çayı.
Süt çıkacak.
Çak.
Ne?
Bıçak.
Ay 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 ay. Ay ay.
Taşım.
Biraz çıktı.
Açar.
Ay ay. Beni süsüyor kız. Ay.
Ya.
Hadi kalk oradan kalk. Süt çek seni kalk. Kalk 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 kız kalk. Gel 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 gel. Kız dövecek seni, dövecek. Al al yalıyor bak, al al al.
Sancağı yemiş mi?
Yemi.
Bu.
Bu.
Sancak yok değil mi kızım? Yemiş.
Yemiş.
Sağdı mı yine?
Sağdım.
Sağ.
Ya.
Sağ. Sağ.
Acıktı acı.
Açık dur açık. Sağayı mı da ona sen? Sağayı mı seni de? Söyle ona sağayı mı da? Nerede kaka? Nerede? Boş ver onu sen, boş ver hadi. Geliyor geliyor geliyor. Kaka yok yok, kapat kapat. Ya kızım kapat kız. Ay elleme elleme. Ebi yol değilim bak. Kalk ayağa. Ayağa kalk. Ayağa kalk hadi sağ hadi bak. Yok bir şey. Nerede var? Nerede? Nerede? Bak bakayım. Ne yiyor? Hı? Onun memesi yok mu? Memesi yok mu onun? Hı? Koparmış mı? Gül. Gül. <laughs> Hadi bakalım gidelim mi? Gidelim.
Dadam.
Sağdın ya. Sağdık ya.
Dadam.
Sağdık ya.
Dadam.
Ha sağ hadi. Azıcık dur dur. Hadi gel. Kızıyor sana. Kızıyor. Kızıyor bak. Kızıyor bak. Sağ sağ. Sağ yok.
Bu ya.
Ne?
Oturuyor.
<laughs> Kız dur, dur, dur.
Oturuyor.
Dur biraz da.
Ay seviyor mu? Ay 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 ay. Hadi gidelim. Ay. Susuyor mu? Susuyor değil mi? Ay geliyor geliyor.